Evet, hayırlı günler arkadaşlar. E, Yaz tahmin videomuza hoş geldiniz. İnşallah bu <clears throat> son verilerle arkadaşlar bu yazın inşallah nasıl geçme ihtimali var. Ona hep birlikte bakalım. Evet, ilk önce Kuzey Yarımküre ile başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz kışın evvelallah bu e, Kuzey Yarımküre'deki soğuklar devasaydı gerçekten. Şu anda tam çekirde, çekirdekte arkadaşlar. E, tam Kuzey Kutbu'nun tam ortasında soğuk havalar e, artık yerleşmiş evvelallah e, diyebiliriz. Evet, e, hemen beş yüz İ P A ile başlayalım arkadaşlar. sekiz yüz elli İ P A'ya baktık. Evet, beş yüz İ P A'da da soğuklar devam ediyor. Tam merkezinde, çekirdeğinde arkadaşlar tabiri caizse. E, Kuzey Yarımküre'nin. Evet, bu da yüzey sıcaklığına bakalım. E, yine Grönland üzerinde arkadaşlar tam merkezde soğuk havalar e, çekilmiş durumda diyebiliriz. Evet, e, görüyorsunuz arkadaşlar artık e, yani yavaş yavaş bir ısınmalar başlıyor e, bulunduğumuz bölgelerde. Evet, tabii her, her sene arkadaşlar zaten yaz biliyorsunuz çok sıcak geçiyor. E, bu sene de yine e, tabii sıcak geçme ihtimali şu anda görünüyor arkadaşlar. Fakat inşallah yağışlı da ol-, olma ihtimali var. Aslında burada arkadaşlar sıcak havanın bütünleşmesi de çok önemli. Yani Afrika'daki sıcak havanın bütünleşmesi de çok önemli. Evet, yavaş yavaş yükseldi de görülüyor arkadaşlar. Zaten bu sıcak havanın e, zaten hissedilen sıcaklığa da bakmamız gerekiyor. Şu an arkadaşlar e, yine sıcak bir yaz geçme ihtimali çok fazla gibi görünüyor gerçekten. Ama inşallah yağışlı da geçebilir. Evet, bir de hissedilen sıcaklığa bakalım. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz her yaz sıcak e, geçiyor ülkemizde. E, denizler çok önemli arkadaşlar. Yani deniz suyu sıcaklığını burada çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Gerçekten deniz suyu e, bakalım nasıl, çok fazla ısınacak mı? Evet, denizlerin de yavaş yavaş ısınmaya başladığı görülüyor arkadaşlar. Ayın şöyle yirmisine doğru, e, yirmisinden sonra hatta denizlerde de ısınmalar görülebilir e, gibi görünüyor yani. İllaki, evet, illaki arkadaşlar e, tabii sıcak bir yaz kaçınılmaz diyebiliriz.
Ama inşallah arkadaşlar dediğimiz gibi ülkemizde yani bu aslında ülkemiz gerçekten yağış açısından evvelallah çok iyi bir konumda, yani gerçekten kuzeydeki soğuk havalardan çok etkileniyoruz. Bu da demek oluyor ki gerçekten e, bu yağış hem ara sıra böyle kuvvetli sıcaklar, dalgalar görsek de arkadaşlar inşallah yağışı da bol bol yaşayabileceğimiz bir kış, yaz gibi görünüyor. Evet, e, durumlar böyleydi arkadaşlar. Yani bu, bu sene yine tabii ki de sıcak geçme ihtimali her sene olduğu gibi fazla. Çünkü arkadaşlar e, güneyimizde gerçekten çok ciddi bir şekilde sıcak hava birikintisi var. Yani soğuk hava nasıl birikiyorsa e, yani bu kışın nasıl biriken soğuk havalar baharda bize geliyorsa bu e, güneyimizde arkadaşlar sıcak hava şu anda birikmeye başladı. Her ne kadar bu sıcak havalar doğuya ilerliyor fakat arkadaşlar e, bir bölümden sonra artık bu güneşler güneş e, ışınları yükselmesiyle bu sıcak havalarda ülkemize daha çok e, görülebilir. Havanın ısınmasıyla yani daha çok giriş yapabilir arkadaşlar evvelallah. Evet, özellikle arkadaşlar bu sene e, daha çok sıcak geçecek bölgelerimiz İç Anadolu. Zaten Güneydoğu çok sıcak e, geçiyor arkadaşlar her sene. Yani bu sene sıcak havadan en çok etkilenecek bölge arkadaşlar İç Anadolu gibi görünüyor. Çok fazla e, yani rekor sıcaklıkta belki görebiliriz. İç Anadolu için, yani batı bölgeleri için çok fazla bir olmayabilir fakat İç Anadolu için rekor sıcaklar belki görebiliriz. Yani iç kesimler için arkadaşlar bu sene sıcak geçme ihtimali e, şu anda oldukça fazla gibi görünüyor. Çünkü Afrika'dan gelen sıcak havalar arkadaşlar e, yani iç kesimlere direkt yansıyabiliyor. Evet, yani çok da anormal bir sıcak bir yaz e, yine gö- görüp beklenmiyor arkadaşlar evvelallah, çünkü e, artık yazın bir bölümünden sonra hava kuzeyde artık soğuk havalarda hareketlenmeye başladığı için e, yani bir, bir yandan da arkadaşlar yağışlı geçme ihtimali olduğu için evvelallah bu yaz e, yani çok fazla inşallah aşırı sıcak geçme ihtimali görünmüyor. Yani olursa belki birkaç dalga böyle sıcak hava görürüz fakat inşallah çoğunlukla yağışlı geçme ihtimali çok fazla var. Evet, inşallah e, değişimler olduğumu aktaracağız arkadaşlar. E, yaz tahminimiz şimdilik e, böyleydi.
Evet arkadaşlar, yaz tahminimiz şimdilik böyle de inşallah son gelişmelerle karşınızda olmaya çalışacağız. Yani Temmuz'da ciddi bir şekilde yine ısınabiliriz. Bir yandan da orajlı yağışlar devam edebilir arkadaşlar. Bu da dolu ihtimali, dolu fırtınaları demek anlamına geliyor. Yani çok hareketli bir yaz inşallah yaşayacağız gibi hayırlısıyla görünüyor. Evet, son değişimler inşallah oldu mu aktaracağız arkadaşlar. Elimizdeki verilere bakarak inşallah bu kışın, bu yazın nasıl geçeceğini inşallah tahmin etmeye çalışacağız. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Güle güle.